Selamun aleyküm arkadaşlar. Şu PUBG'de artık bir kesin sonuç ve netliğe kavuşturalım arkadaşlar. Oluyor mu olmuyor mu? Durmadan sorular geliyor. Oynanıyor diyorlar, oynanmıyor diyorlar. Bence oynanmıyor. Boşu boşuna uğraşıyorsunuz. Geliştiricileri de açsanız, modifiye de yapsanız, jant da taksanız olmuyor yani. Boşu boşuna uğraşmayın. Bir oynuyorsunuz 5 dakika sonra atıyor oyundan. Ne yapacağı belli olmuyor. Bakın geliştirici seçenekler de açık. Bunları oynamadım hiç. Yok şunları 05 05 yapın diyorlar. Al sana 05. Al. Al 05. 2D'de zorla diyor. Tamam, onu da zorlayak. 4x zorla. Bütün zorlamaları yapıyoruz. Bütün ayarları yaptık. Hadi gir bakalım.
Pavuşacağım, tamam.
Metro Royal. Hadi bakalım. Hadi. PUBG bakalım.
Tamam. Şimdi
Sen oynayabiliyor musun Süleyman bunu?
oynadım bir kere ben.
He.
Güzel adamı.
Güzeldi değil mi?
He?
Ama oyundan atıyor mu seni?
At diyor.
Atmıyor. Hadi bakalım.
Ama böyle pişek pişek çekince
Şimdi canlı canlı göreceğiz. Atacak mı atmayacak mı?
Atacak, atacak, atacak.
2-3 oynayan atmıyor. Ondan sonra giriyorsun giriyorsun girmiyor.
Girdi.
Anlamadık ki bu işten.
Anladık ki.
Bir oynatıyor bir oynatmıyor. Tam adam vuracakken lap atıyor.
Atıyor. Ada ben vurduştum ama. Ada gördesin gerekiyor. Ada gördesin gerekiyor baba sen. Ada durdu. Sen onu seçti. Sen silah seçti. Onu ben ayarladım bari.
Kral çıktı bakalım. Kral sen misin biz miyiz?
Bir kadar.
Silahlar hazır.
Allah hazır.
Mühimmat alalım.
Ne? Ama ben bunu oynamıştım.
Sağlık çantasını ayarlamamışız bak. Depola depola, hepsini depoluyor. 19 tane.
Ama şimdi de ben.
Hazır mıyız?
Hı hı. Baba siz ne baba?
Hadi bakalım. Oynatabilecek mi bu sefer? Metro Royal. Hadi bakalım. Çok yavaş.
Yavaş baba.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Hayır.
Aleykümselam. Benim sese benziyormuş bunun sesi de.
Sana benziyor baba.
Evet.
Vay sen.
Keleşin mermisi yokmuş ama ya.
Vay şimdi öyle. Mermisi yok.
9 milimetre ile gideceğiz usta.
Bir de adam mermi koymuyorsun. Mermisi yok.
Kim gönderecek sana?
Ha? Sen neydi?
Bende var bari.
Hı. Tuzla. Ben bakayım baba. Baba oraya gitsen birine. Bak orada değil de.
Haydi neredesiniz, çıkın. Takılmaya başladı. Hadi inşallah bakalım. Ya usta bir seri atış yapar.
Baba ben adamı buldum. Baba ben de buldum. Oraya dilinde de. Orada. Aşağı şakkanlı bir de vuruyor bize.
Bizi vurabilir mi ya? Şansa bala vuruyoruz, indiriyoruz. Bir tanesi bizi indirmeye çalışıyor.
Oraya indirmişler. Gelsin.
Şimdi buluruz bunu biz.
Ya.
Tepeye çıkalım usta. Bir tanesi sesini saldırıyor. Üç kişi saldırıyor bir adama.
Baba atlayıcı göstereyim.
Bir adama 3 kişi saldırıyorlar usta.
Biraz da iyileştiriyor baba. Vallahi güzel adam bizimle. Aa. Mermi aldın baba. Vay baba, nasıl mermi almışsın valla, bulduysun.
Şurada mı?
Baba şimdi sen mermi bulduysun mu?
Ne buldum, mermi buldum. Güzel değil mi mermi?
Tamam, buldum. Güzel.
Ha, tamam.
Tamam. Adam mermi bular inşallah. Ha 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 ha. Ama kurt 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 kurt. Adam mermiye çıktılar. Bu.
Ah, indir.
Hı hı.
Bir tanesi canlandırır mı ki bizi? Gel dostum, canlandır. Gel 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 gel. Uçtular. Maalesef bu el fazla yaşayamadı.
Hı hı.
Ama en azından oyundan atmadı şu an bakalım.
Oyunda atladı arkadaşlar.
Tekrar giriyorum. Hazır mısın?
Hı hı. Hazırım.
Ne kadar hazırsın? Hani sesin hiç gelmiyor.
Hazırım.
Aferin.
Baba arkaya yaslansana. Kumanda alayım.
Hı.
İyi yaslan, görürsün şimdi.
Tamam.
Ben de görüyorum.
Hı hı.
Uzaktan uzaktan görüyorum.
Adamlar tuzağı iyi düşürdü. Birkaç tanesini vurduk ama.
Öldü. Bize adam da öldü, bizi öldü.
Hallederiz ama. Sıkıntı yapma.
Öyle ya.
Yeter ki oyundan atmasın.
Atlasın valla.
Oğlum biz başladık ama 0-0 mermiyle başladık ya.
Mermi yok baba. Baba, mermi yok.
Hı.
Allah dedi valla. Baba. Mermi yok baba. Şimdi adamlar bizi öldürecek baba.
Grafiklerde bir şey mi var ya?
Ama babam bizim mermi istiyor.
Şunların peşinden gideceğim. Aksiyon arıyorum artık. Ne yapayım?
Abi sandığı peşinden git.
Birkaç adam öldürsünler de onlardan alalım sana silah.
Allah bana ya. Saçlar.
Hı hı.
Biz onları komutayız baba. Çık bakayım. Bunlar adına.
Ya hadi ya. Almıyor. Baksana şuna bir.
He?
Bas silah. Niye almıyor?
Alın diyor. Yani niye alın diyor? Pahalı iş var size.
Yok oğlum.
Pahalı değil silah. Yiyecekler yukarıdan silah var ya. Canlandır.
Şey kafayı yedi ya.
Kafaya yedi.
Cihaz aşırı ısındı. Hareket bile etmiyor.
Baba bakayım. Al. Bu topuğunu bırakayım.
Hı hı.
Ah. Şirin. Şirin baba. Asla ben bulsun babam.
Bulacağız bakalım da.
Bak. Ben de
Şuradaki mermiyi bir alabilsek. Burada mı öldürdüydü?
Önerisi. Burada öldürdüydü ama. Ve yanında bir şey vardı baba.
Hı?
Silah vardı. Git oraya. Ama git orada.
Evde miydi?
Hı hı. Gördün mü? Arkadaydı. O arada tamam.
Aynı alamadığımız silah. Almışlar mı?
Boş baba. Bağırdım.
Alsak ne olacak ki ya? Şunların yanına gidelim de.
Ne yapacağım sonra yanına?
Ama telefon aşırı ısınmaya başladı. Çok kasıyor.
Baba neden onun yanına gidiyor?
Ama silah yok ya bizde.
Sıcak yok. Zıpla zıpla. Ha, neden zıpla ölürsün baba? Sonradan geldi adam öldürsün dan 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 diye öldür.
Evet. Bize mi sıkıyorlar usta? <laughs> Evet arkadaşlar. Oyun bu kadardı sanırım, takıldı.
Kandı.
Durumlar bundan ibaret. Yani ne yaparsanız yapın olmuyor. Yapacak bir şey yok. Anca 10 dakika oynadık oynamadık. Aşırı ısınmadan dolayı gidiyor yani. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayalım. Sağ olun, teşekkürler.